Evet, selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle Max Payne serimizin 12. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videonun kalan kısımlarına geçmeden önce ben yanıma içecek olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı unutmayın. İşte okuldan daha yeni gelseniz de yanınıza içecek bir şey hazırlayabilirsiniz. Ancak 12. bölümün yanı sıra tahminen eğer ki bu terminal görevleri kısa sürer ve takibindeki final görevi kısa sürerse bu bölüm final bölümü olabilir diye düşünüyorum şahsen. Aynen kanka, mermisi olmayan silahı bana ver, tamam mı amına koyayım? Çok güzel. Güzel. Aha, siktim seni. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burası çok açık alan. Biz burada habire dayak yiyeceğiz bence. Yani çok fazla ölecekmişiz gibi bir hissiyat alıyorum ben nedense. Aha. Son mermiyle onu vurdum ya bir de. Bunu ben bırakamaz mıyım mesela hocam? Gidiyor onu bırakıyor ya. Tamam. Koşamam şimdi, kusura bakmayın. Yürüyen merdiven diye bir şey var abi. Hangi yıldayız ya? Adam öldürmeye de yürüyerek mi gideceğiz kardeşim? Ananı sikeyim. Aşağıda net adam vardır değil mi? Amına koyayım. Üf. Tamam. Nerede lan? Yuh. Başka nerede var? Tamam.
A gate had opened at the other end of the departure lounge.
Ama sen benim her adımımda bana böyle adam spawnlayacaksan bizim işimiz yaş sende hocam. Ben sana söyleyeyim yani. Bizim işimiz var yani seninle hocam. Ben her iki adımda bir bana adam yollayacaksan böyle.
Just perfect. Grenades.
Ya siktir git. Tamam. Bana bırak da nefes alalım 2 dakika ya.
They weren't here. I had to keep moving down through the airport.
Aşağı bir ineceğim. Mermi tazeleyelim. 3-5 bin mermi bakalım abi. Tamam, mermilerimizi aldık. Open garage kapısı. Open garage kapısı. Amına koyayım gene. Ya bari birer iki tane yolla amına koyayım ya. Üçer beşer tane yolla. Ananı sikeyim senin. Ya İlla kendine sövdürteceksin. Zevk alıyorsun çünkü. Belli oldu yani. Ha, oyundan geliyormuş lan. Tamamdır. Hadi geçme yani, o Deagle'da mermi yok amına koyayım. Geçme Deagle'a yani. Mermi yok Deagle'da hocam. Tamam. Ya Allah bismillah. Burada adam gelmeyeceğini bilmeyen yoktur değil mi? Aha. Benim ben amına koyayım mi? Ben senin amına koyayım mi? Lan. Metrobüse neden bindin amına koyayım? Nereye? Üsküdar'a mı gideceksin amına koyayım? Nerede lan? Tamam. Başka nerede amına koyayım? Of. Bakmadan vurdum. Çok kolpadan vurdum adamı.
It didn't look like there'd be any trams leaving until the power was on.
Olağanüstü kolpalardan vurdum adamı. Tamam. Bak gene Deagle'a geçtik.
It worked.
Sikeceğim.
The trams were running again. Maybe they'd take me to my gate. Maybe they'd bring more guys wanting to whack me.
Ara sahneler geçilmiyor. Abuk subuk silahlara geçiş yapılıyor.
Maybe both.
Ya bunlar nereden geldi amına koyayım?
Yok ki bu lan. Varmış. Ananı sikeyim seni piç. Tamam, al şuradan şeyi.
I could deal with my remaining substance abuse issues when this was all over.
Ne yapacağız şimdi? Yenge de erk gibiymiş.
And we were off.
Metrobüse bineceğiz. Tahmin edilebilir bir şey de evet.
I felt like I might be able to recharge for a second. At least until we pulled into the station and met more murderous assholes. Son of a bitch!
2 dakika amına koyayım, kafayı uzatıp da dinlenemeyeceğiz ya.
It didn't work out like that. Of course, there'd be a tram full of goons trying to derail me.
Ay amına koyayım. Heh. Gel. Tamam mı? Öldürdük mü hepsini? Yuh.
It was perfect.
Aha.
Everyone wanted a ticket for the Max Payne Express.
Birbirlerinin orada ölmüş olması lazım. Tamam. Aha.
I felt like I'd missed out on the joke, and it was a real good one.
Eyvah.
Come on.
Aha.
Tamam.
The tram was slowing down, and I'd only just gotten on board. I had to salvage what I could and see what was waiting for me.
Güzel. Ya terminalden kurtulmamız 10 dakika sürdü amına koyayım. Oo, çok fazla ağrı kesici verdi. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum.
This was my stop. It had taken me right into the heart of it.
Ya alma şu Deagle'ı eline, ananı sikeyim senin, alma şu Deagle'ı eline.
Becker's gimps were everywhere, so he and Branco must be close.
<laughs>
The smart move would have been sticking with Da Silva and going straight to the hangar, but when was I ever about smart moves? I'm a dumb move guy. Hey, Max, we'll drive onto the runway. No thanks. Let me walk in the main entrance. I'll put a big shit-eating grin on my face and let these assholes take turns trying to kill me.
Yani mermili taramalı taarruz tüfeğin varken eline Deagle alıp ve Deagle'ın da mermisi yoksa sen tabii o kadar adamı vuramazsın.
That's my style, and it's too late in the day to hope for change. Boy, were they throwing numbers at this problem. But then, I'd chosen to be here.
Bu neresi, askeri üse mi geldim ben?
I wanted this.
Nereye geldim amına?
Was it redemption? Not really. It was pathetic desperation, and not much else.
Red Dead Redemption. Taş, kağıt, makas. Makas gelirse ananı
The further in I got, the more guys I saw. Becker wasn't running a police force. He was running an army.
Ara sahneler artık geçilmeli.
These guys were better trained and better equipped than anyone I'd seen out here, and I'd seen some mean sons of bitches.
Ara sahneleri geçmemiz lazım. Ara sahneler geçilmeli.
The mission was screaming suicide, but I didn't give a damn. At least I'd die being a pain in the ass.
Biz bu ara sahneleri istemiyoruz. Geçilmeyen ara sahnenin anasını sikeyim.
There the bastards were, sneaking off in their rich kid's toy.
Geçilmeyen ara sahnenin anasını sikeyim.
Eu tenho tudo sob controle. Tenha uma boa viagem, senhor. I ain't got nowhere else to go, Becker! Mr. Payne, I believe you had something to say to me. Mate ele!
Ananı.
Mate ele agora!
Baba sen niye malsın Max Payne? Yani bu mallık niye?
Não!
Al uğraş şimdi dur. Ha, uğraş dur baba şimdi. Yani mümkün mertebede
Do you understand this place, Max?
daha rahat adamı vurabilmemiz lazımken sen gittin. Yani adamı çok daha rahat halledebilme şansına sahipken gittik. Resmen zor seçtik, imkansız seçtik yani hocam.
No one is paying you to be here, Max.
İmkanı yok ya. Hani imkanı yok. Buradan kolay kolay tekte çıkmamızın imkanı yok.
Tá ardendo! Faz ele parar!
Hadi be abi. Aha. Üf. Oyun başında gördüğümüz yer, evet.
This was it. It was almost over. So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got.
Ara sahneye geçmeyeyim bari de.
Say what you want about Americans, but we understand capitalism.
Bu oyunun başında görmüş olduğumuz bir yerde.
You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Bana bırakırsan ben anında sıkarım. Ben öyle boş muhabbet yapmam. Anasını sikerim adamın. Ay evet, Deagle'da ilk kez mermi oldu amına. El başından beri Deagle'ı bu yüzden mi tutuyordun yani?
Max! Get the plane! Get in, Max!
Baba yanlış anlama da bir soru soracağım.
I mean, just drive the fucking car!
Sen o uçağı şimdi durdurabileceğini düşünüyor musun
Go!
We had one card left to play.
gerçekten? Lütfen ara sahnede durduralım yani.
Just get me close!
Ben çok şey yapmak istemiyorum.
Porra! Look! A squad is coming from the right! There! Over to the right! We're getting hit!
Come on! Got a flight to catch!
It's not going to take off without. Insurance ain't gonna cover this!
Ananın atamadık.
Ay! Shit, shit, shit!
That about sums it up.
O arabanın patlamış olması lazım lan.
Ah! We need to clear the runway. They behave like an army and they're equipped like one. We're driving into it.
Ananın.
I'm normally a behind the desk kind of cop.
If only I'd been one of them too.
Ananın.
This don't look good.
Allah şükür patladın amına koyayım ya. Oha.
If he gets out of the country, that's them.
Don't worry, border's closed.
Ya tam vuracakken havalanacak ya da vuramayacağız.
Asshole! Your career's coming down with that plane. Let's get it over with.
Okay, okay, okay.
Aha siktim onu.
Eyvah.
Wait, Max! No!
Sık. Sık gitsin.
Stop! Max!
Durma Max, sık gitsin.
We have what we need on him now. Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer. Trust me.
Sık gitsin. Onu kaçırırlar Max, sık gitsin. Amına koyayım ya.
You know I'll walk. You'll walk with a limp!
Aha. Max abim sigarasını daha yeni yaktı ama ben şimdi sigaramı söndüreceğim.
An update on the astonishing organ harvesting scandal. The 55th Battalion of the City Police's Special Forces Unit, who have been implicated in human trafficking, has been disbanded indefinitely. Meanwhile, Victor Branco, the politician at the center of the scandal, who is accused of laundering money from the scheme to fund his political campaign for mayor, was yesterday found hanged in his police cell.
Ha siktir git, öldün değil mi? Amına soktum sonunda ha.
It's not yet clear whether his death was a suicide or simply retribution for his part in a scandal that has so many families missing loved ones that were kidnapped and killed.
Çok şükür.
City officials say a full investigation is underway.
Local justice.
Local residents expressed outrage and say they have been let down by both law enforcement and city leaders. And now, your local forecast.
Olsun, bir daha da sahne izlemeyeceğiz ya. Nasıl olsa geçemiyoruz zaten.
But it's sunny everywhere else. Over to Marisol with the weather.
Max Payne ölecekmiş gibi hissettim şu an. Bir anda bir sessizlik girdi ya, korktum. Güzel bir bitiş olmuş. Bir ara sahne daha var mı? Geçemeyeceğimiz. Evet. 12 bölümlük serüven muazzam bir hikayeyle, muazzam bir çatışma, her bölümü aksiyon dolu, her anı aksiyon dolu bir oyundu. Yani bilmiyorum. Biraz grafik kalitesi evet. Benim de gözüme çok güzel gelmedi. Açık söyleyeceğim. Hani ben de grafik kalitesini çok olağanüstü bir şekilde bulmadım ama Max Payne 1 ve Max Payne 2 gerçekten hani bunlardan daha da kötü olduğu tahmin edilebilir. Çünkü çok eski yapımlar. Ama yine de Max Payne 3'ü bu kanalda görmek istiyordum. Çünkü Tarihi bir oyundu. Rockstar Games'in de en iyi oyunlarından birisiydi bence Max Payne serisi. Bu kanalda dediğim gibi hem nostalji hem yeni nesil güzel oyunlarında bulunacağını zaten söylemiştik ve Max Payne 3'ün de bence bu oyun kanalında tarihine bir kültürel katması amacından olması gerektiğini düşünüyorum. Yani finali çok böyle beklediğim gibi miydi? Beklediğim gibiydi açıkçası. Yani çok da fazla bir şey beklentiye girmedim bu oyunda ve finali benim için olumlu bitti. Güzel bitti. Tartışmaya kapalı bu oyun benim açımdan. Çünkü döneminin en baba oyunlarından birisi olduğunu düşünüyorum. Yani o dönem 2000 kaçta çıkmış bu oyun, bir bakalım hemen. Hemen teyit edelim. ChatGPT ile sordum. 15 Mayıs 2012'de Kuzey Amerika'da, 18 Mayıs 2012'de ise dünya genelinde piyasaya sürülmüş bir oyunmuş kendisi. Yani 2012'nin Mayıs ayında çıkmış. Bugün itibariyle kaç sene geçmiş oluyor lan üstünden? 13, 14 sene geçmiş oluyor, evet. 13-14 sene geçmiş oluyor. Yani 15 yıllık bir oyun neredeyse, düz hesap yuvarladığımız zaman 15 yıllık bir oyuna göre bence bu da zamanda oynanır mı? Bence oynanmaz ama yine de nostalji yaşamak istiyorsanız ve aksiyon dolu bir oyun yaşamak istiyorsanız Call of Duty oyunlarından da sıkıldıysanız Max Payne 3'e bir göz atabilirsiniz diyebiliriz. Yani çok fazla bir şey söylemeyeceğim çünkü ara sahnelerin geçilemediğini, çok can sıkıcı olduğunu da varsaymamız lazım. Ara sahneler geçilmeyince insan gerçekten canı sıkılıyor yani. Burada oturup ara sahneleri izliyorsunuz ve ara sahneler gerçekten hani geçilemeyen ara sahneler vasatın üstüydü. Yani o derece söyleyeyim. Çünkü yürüyorsun, konuşuyorsun, diyaloglara giriyorsun, polemiğe girmiyorsun. Herhangi bir aksiyona girmiyorsun, çatışmaya girmiyorsun ve sadece ve sadece konuşma veya yürüme üzerine olmuş bir ara sahne. Dedim ki GTA 5'in, pardon GTA 5'in diyorum yani Rockstar Games'in birçok oyunu zaten bu kanalda görmek istiyoruz. Vice City, San Andreas 4 ve Max Payne 3 ile beraber ki Red Dead Redemption 2 var, GTA 5 var. Bu iki dev oyunda bu kanalda görürsek gerçekten bizim için muazzam olacak. Güzeldi. Yaşandı bitti diyelim. İzleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu tarz oyunların devamını gelmiş istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.